Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de artık Cevahir'in ve Hasan'ın sonu gelsin ve Dilan ile Baran çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Fırat ve Gül asla ayrılmasın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan hayatlarına yeni bir başlangıç yaptıktan sonra çok mutlu olacak. Fakat Baran en son Cevahir'in adamını konuşturup Cevahir'e kimin yardım ettiğini bulmak isteyecek. Yoksa her zaman Cevahir kendisinden bir adım önde olacak ve yeni bölümlerde Kudret Bey Hasan'ı sıkıştırıp artık sonunu getireceğini söyleyecek. Ve Hasan artık Kudret Bey ve Baran'ın elinden asla kurtulamayacak. Ve yeni bölümlerde bütün gerçekler gün yüzüne çıktıktan sonra Hasan ve Cevahir'in sonu gelecek. Çünkü Hasan şimdiye kadar her ne kadar ailesine ihanet etse de yaptıkları asla yanında kalmayacak. Ve Dilan artık Baran'ı asla yalnız bırakmayıp her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Ve yeni bölümlerde artık bu ikiliyi kolay kolay kimse üzemeyecek. Çünkü Baran Cevahir hapisten çıksa bile onun peşini asla bırakmayacak. Ta ki onu yok edene kadar. Ve yeni bölümlerde Baran Fırat'la konuşup Gül ile ayrılmasını istemeyecek. Çünkü bu ikilinin birbirlerine yakıştığını ve asla birbirlerini üzmemesi için ellerinden geleni yapmalarını isteyecek. Ve yeni bölümlerde Gül Fırat'ın söyledikleri karşısında çok üzülecek. Fakat Baran bu ikilinin ayrılmaması için onların en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.